Bir salı günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, piyasalar gerçekten yordu. Özellikle kriptolar. Bitcoin bizleri gerçekten yordu. İlk kez ben bile e, bu kadar yoruldum. Artık neredeyse bakmama noktasına geldim. Altcoin'ler zaten ölü taklidi yapıyor. Onlar değinmeye gerek bile yok. Neyse, şöyle bir majör endekslere baktığımızda küresel piyasalara e, ortaya karışık bir tablo var. Ne alıcı ne satıcılı. E, bu da doğal olarak yarınki Amerika'dan gelecek enflasyon verisini bekliyorlar. Dolar endeksi şu yüz beş bandına tutulmuş durumda. Oradan bir aşağı doğru bir sarkması e, piyasalar için pozitif veri olacaktır. Bu da tabii doğal olarak yarını bekliyor gözüküyor. Altın iki bin üç yüz dolar civarında, Bitcoin altmış bir bin yedi yüz, dün altmış iki bin altmış üç bin derken bugün yine bir e, geri çekildi. Peki şöyle bir dolar endeksiyle bir başlayalım. Dolar endeksinde bir yataylık var. E, doğal olarak yarınki veriler piyasanın e, dolar endeksinin yönünü belirleyecektir. Bizler için özellikle şu bant önemli arkadaşlar. E, yüz dört nokta sekiz yüz elli, yani yüz beşin aşağısı kapanışlar piyasayı pozitif yönde, e, riskli varlıkları pozitif yönde etkileyecektir. Altının altında değişen hiçbir durum yok arkadaşlar. Tepede iki bin dört yüz, aşağımızda iki bin üç yüz var. E, iğnelemelerle beraber zaten buradayken söylemiştik. iki bin iki yüz seksen bandı, iki bin iki yüz altmış bandı güzel alım yerleri olacaktır. Altında diyecek bir şey yok. Altında aynı diğer riskli varlıklar gibi e, dolar endeksinin e, tepkisine e, bakıyor. Bitcoin evet düşen trendi kırdı. Şurada çok fazla retest etti. Bakın burada bir trendi kırdık, bir retest hareketi bekliyoruz demiştik. Buralarda bir yataylık e, söz konusu. E, umarım şu trendi biraz daha uzatacağız artık. Bu trendin aşağısında bir kapanış yapmaz. E, piyasadan gerçekten dönebilmesi için altmış dört bin altı yüz ve en önemli range'imiz altmış altı bin sekiz yüz. Gerçekten yani Bitcoin'de diyecek bir şey yok yani. Artık yorulduk Bitcoin'i yorumlamaya. Dip verileri mevcut. Düşen trend kırıldı. Neyi bekliyor? Neyi bekliyor? Büyük olasılıkla dolar endeksinin biraz gerilemesi, enflasyon verisinin e, düşmesiyle beraber piyasa yeşillenecektir diye e, düşünüyorum. Hemen yorumlara geçelim. Yani Bitcoin'de diyecek bir şey yok. İki önemli range'imiz var. Tepede altmış dört bin altı yüz bandı, özellikle özellikle altmış altı bin sekiz yüz bandı kırılış, kırılımıyla beraber yetmiş bin lira ve bir sonraki A T H'lar gelebilir mi? Evet, masada. E, destek olarak elli yedi binler, yani altmış bini kaybetmediğimiz sürece bir sıkıntı yok ama iğnelemelerle beraber daha önce de söylemiştim elli yedi bine geleceğini. Buralardan ufak bir alım yaptım, bekliyorum. Daha aşağılara gelse oradan da ekleme yaparım. Yorumlara geçiyorum.
Ulaş Hoca yorgun, mutsuz anlatıyor. Evet, yani piyasa gerçekten yordu. Beni bile yordu. Yani e, günde bakmam bile, yani günde en fazla bir saat bakarım piyasada. O da yarım saat zaten video çerçevesinde. E, bir de sabah uyandığımda şöyle genel bir olarak bakarız ama yordu maalesef. Ulaş Hocam Pepe iki gündür ateşi yükseltiyor bakalım. Evet, Pepe ile kardeşi Floki elimizde var zaten. Yani Pepe'yi çok güzel banttan aldık. altmış dokuz bandında, yani önünde <laughs> aşağı yukarı on katından fazla yaptı, hala veriyor. Kar satışlarımı yaptım, tutmaya devam ediyorum Gökhan Hocam. Meme tokenler hareketli, meme tokenlere dikkat edin. Eline emeğine sağlık. Bin satama, evet şu bir şu anda terste kaldığım coinlerden bir tanesi bin sats arkadaşlar. O da meme token ama <laughs> maalesef maalesef elimizde kaldı. Yüklü miktar almadığımı da söylemiştim zaten. Omni coin, yani kazandıklarımızın yanında kaybettiklerimizi de söylüyorum. Omni'ye bir bakalım ee, Ece Hocam. Orada son durum ne? E, Bome'ye bir bakalım. A S T R'ye bir bakalım. Astar da herhalde bu. Astar ilginç bir coin. Bome'ye de bir bakalım e, King Hocam. Hocam daha önceki videolarınızda mesajlarınızı okuyorum dediniz ama gözümden kaçmış olabilir Mustafa Hocam. Çok özür diliyorum. Öncelikle e, Keke bir bakalım. Mustafa Hocam e, C Z bir sene sonra kaç x yapabilir? üç x. <laughs> Güzel bir cevap aslında yani gerçekten. Yani şu e, fan tokenlerin tabi sağ solu belli olmuyor Orhan Hocam. Yani e, ona bir bakmamız lazım. B B coin nedir hocam? Yani yeni çıkmış, ben de dün gördüm yani hiç listemde olmayan bir coin. E, neyse o zaman Cake'le bir başlayalım. E, es geçmişiz. Özür diliyoruz. Bazen video çekerken böyle gözümüzden kaçıyor. Ee, kek, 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 kek ne yapmış? Kek. Game over yapmış mı yapmış? Ee, aşağı yukarı burada güzel bir destek yapmış ama ya. Yani şuradaki desteğine hiç gelmemiş bile. Hemen buraya bir destek atalım. Uzun zamandır incelemedik. Bakın şuralar aşağı yukarı tam getirtebilecek. Heh, evet gel. Kaç burası? iki nokta elli beş. Burayı silelim mi o zaman? Ya burada da bir destek var. Yani arda arda iki nokta birmiş pardon. Ee, aşağı yukarı tamam yüzde yirmilik bir fark var. Evet. Ee, yani buralar alınabilir mi? Alınabilir mi? Bu fiyatlar eder mi? Eder. Borsa istemesini biliyoruz. Binance amcamız arkasında. Ama dönüş mumlar yok. Haftalıkta ara sayını da indirmiş. Çok güzel. Ee, bir trend, bir formasyon var mı? Şu haftalıkta bir bakayım. Ee, herhangi bir şey görmüyorum haftalıkta da. Ee, buralar kar satışı söylemiştik daha önce incelediğimiz. Yani beş dolarlar kar satışı olabilir. Daha önce buralardan red yemiş. Yine buradan red yemiş. Başka ne diyebiliriz? Yani diyecek bir şey yok. Bir formasyon görmüyorum. Yani aşağı, aşağı yukarı birçok yönlü herhangi bir formasyon görmüyorum. Dip verileri mevcut ama dönüş sinyalleri, dönüş mumları yok maalesef.
Özellikle özellikle dönüş nereden olur derseniz iki nokta doksan üç bandı ya üç bandı üzeri e, dönüş yapar. E, buradan yüzde yirmi bir hareket ederse evet dönüş sinyalleri gelir. Buradan eklenebilir mi derseniz en dibine baktığımızda aslında en dibinden en fazla iki katı vermiş, eklenebilir. Şuralar güzel bir yerdi. Şurada düşen trendi kırdı demiştik de. Yani dip verileri mevcut. Ee, yani şöyle söyleyeyim. iki nokta ya daha doğrusu üç bandı üzeri kapanışlarda tekrardan hareketlenir diye düşünüyorum. Ee, diyeceklerim bunlar. Mustafa Hocam özür diliyorum. Evet. Pepe. Pepe'ye bir bakalım. Pepe çok hareketli. Pepe'yi nereden aldırmıştık hatırlarsanız. Ee, çok bekletti, çok bekletti. Bak buralardan almıştık. Ee, kaç? altmış dört altmış yedi bandından almıştık. Güzel karlar geldi. Bak burada düşen trendi kırdı demiştik hatırlarsanız. Buralarda geçen sene yazın aldık. Yani çok güzel karlar verdi. Ee, hala da vermeye devam ediyor. Ee, yani bir band üzerinde kalıcı olursa bir ayak daha gelir. Bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Çok yükselmiş coinlerde ne destek ne direnç e, işler. E, bir hayf gelir, bir ayak daha vurdurur ama or- orayı da vurdurursa ben yine e, bir kar satışı yaparım. Buradan nereye kadar gider demeyin. En fazla şuradaki tablonun derinliğini alabiliriz. O da bizi aşağı yukarı e, şöyle bir tabloyu aşağı indirelim de yani şuralara bir nokta şey, bin altı yüz bantlarını gösteriyor. Yani şuradaki tablonun derinliği bin altı yüz bin beş yüz bantlarını gösteriyor. Büyük bir olasılıkla bin beş yüz bantlarında ben yine bir kar satışı yapar. Geri kalanını da artık unuturum. Aslında zaten ana param yok. Kar çekimi yaptık. Ee, gidecek mi? Gidebilir yani. Gidebilir ama gitmesi için bir bandı üzeri kapanışlar yapmak zorunda. Hemen kardeşi, daha doğrusu rakibi mi kardeşim? Kardeş coin derim. Aslında rakibidir. Ee, Floki'ye bir bakalım. Floki e, şuraya aşarsa bak yirmi bandını aşarsa yine gözünü buralarda yirmi altı bandlarına doğru açabilir. O gün bugün mü bilmiyorum ama şu özellikle yirmi bandı üzerindeki kapanışlar Floki'yi bu noktalara doğru e, götürebilir. Bunun dışında evet düşen trend kırıldı. W'da var burada, bakın şurada güzel bir W'da çeker. W çektikten sonra zaten şuradaki e, çanak da diyebiliriz. Çanak kulp da diyebiliriz ufak bir. Bunun da hedefi zaten yirmi altı yirmi yedi bandı. yirmi altı yirmi yedi bandında kırdıktan sonra yeni A T H'lara doğru gidebilir. Floki de var. Diplerden biz bunları topladık. Aynı Pepe gibi elimde var. E, buralarda güzel girdik. Bakın düşen trend kırıldı dedik. on sekiz bandını aşağı yukarı on katı yaptı. yirmi katı yaptı bu coin. E, daha gider mi? Gidebilir. <laughs> E, düşerse de giderse de çok da canım yanmaz. Ana param yok. Kar kısmını çekmiş bir durumdayım. Ee, yani otuz bandını kırarsa nereye gider bilemeyiz. Şuradaki çanağı alırız. O da aşağı yukarı bizi e, şöyle söyleyeyim kırk beş kırk altı bandlarına doğru götürür. Evet, hızlı geçiyor Ulaş Hoca coin'leri. Omni'ye bir bakalım.
Omni'de son durum ne? Omni ters, tersten gidiyor. <laughs> Tersten gitmiş, tersten gitmiş. Bu CoinMarketCap'imizi de bir açalım da. üç yüz on dokuzuncu sırada yüz milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Bir borsa listemesi eder, aşağı yukarı eder. Aşağı yukarı eder. Ee, nedir ne değildir bilmiyorum. Neyse. Başka bir borsada var mı bunun geçmişi? Tersten hareket etmiş. <laughs> Tersten hareket etmiş bu coin. Evet. Biraz daha düzeltme yapabilirim diyor. Nereye kadar düşer? Bilemeyiz. Şurada bir ara desteği var. Bu ara desteğine gelir mi bilmiyorum. Ama şu anda gelmiş aslında. Ee, yani yeni projeleri incelemek biraz zordur. Şurada bir düşen trend yapmış. Burada bir fake atak yapmış. Yani şurada bir fake yükseliş yapmış. Tekrardan milleti içeri almış. Bakalım buradan bir denenebilir mi? Denenebilir ama nereye kadar düşer onu bilemeyiz yeni projeler. Destekler en çok. Aşağı yukarı yani on dolar bandı aşağısı daha da güzel e, fiyatlanabilir. Ama borsa listemesi e, gerçekten çok çok e, güzel. Bir akşam bir bakayım ya bu nedir? Ha, on milyon adedi var şu anda piyasada. Bu fiyatlar on milyon adette bu fiyatlar eder mi derseniz her türlü eder. Bak on dolar, on beş dolar, yirmi dolar, on milyon piyasadaki arz ile her türlü eder. E, ama yüz milyonla şimdilik belki biraz token boşaltımı yapabilir. Bome ve Astar'a bir bakalım. Bome. Bome, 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 Bome şurayı bir ya şurayı bir alsın bakalım Bome. Kaç burası? on iki. on iki, on üç bandını bir alsın. Düşen trendini kırdı ama <clears throat> dönüş mumlar yok. Şurayı bir alırsa hareketlenebilir diye e, düşünüyorum. Bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir tablo e, görmüyorum. Diyeceklerim bunlar. Ha, burayı alırsa ne olur derseniz bir W çeker. W'nin hedefi aşağı yukarı on altı e, bantları gösteriyor. Bome. Bome. Kaçıncı sıra o? Bome doksan beşinci sıra. Evet, Pepe'nin kardeşi mi? <laughs> Aynı ifadeler. Bu fiyatlar eder mi? altmış sekiz milyar adette belki biraz bir tık fazlaymış gibi gelir. Ya bir tık fazlaymış gibi gelir. Bir sıfır silerse eklenebilir diye düşünüyorum ama belki buradan da yukarı vurur. Borsa listemesi güzel yalnız. Yani Coinbase eksik bir. Bunun dışında bir şey diyemem. Yeni bir proje. Evet. E, A S T R'ye bir bakalım.
Evet, A S T R. Gözünü buraya dikmiş gibi geliyor. Yok. Aslında alım konumu ama şuralar daha güzel. altı yüz doksan bandı, yedi yüz bandı. Güzel bir alım noktası oluşturur. Ee, şimdilik sanki şurayı vermiş mi almış mı? Yani net bir şey diyebilir miyiz? Yok. Hala net bir şey yok. Ee, bir düşen tablo var. Bir düşen tablo var. Bu düşen trendi kırmamış. Yani bir böyle var. Bir de şu şekilde var arkadaşlar. Yani aşağı yukarı şöyle mi diyeceğiz? Böyle mi diyeceğiz? Yani aşağı yukarı bu şekilde diyebiliriz. Dönüş sinyalleri buradan sonra gelir. on bir bandından sonra. Yani şimdilik e, dip verileri mevcut arasında onu gördüm. yüz otuz ikinci sırada sekiz milyarla bu adet, yani bu, bu kadar eder mi derseniz eder arkadaşım, niye etmesin? Buralar maliyetlenebilecek fiyatlar. En dibi neresi? kırk dört bandı. Bir daha buralara gelir mi? Yani otuz yedi bandıymış. Bir daha buralara gelir mi bilemem. Evet, buralar kar satışı olmuş. Düşen bir tablo var. Bu tabloyu kırmamış. Dönüş mumları hala e, yok diyeceklerim. Bunlar ne zaman döner bilemeyiz. Ama aşağı yukarı ortalama maliyetlenebilecek bir e, durum. C Z'ye bir bakalım şimdi. C Z'nin tepesi neresi? Bir bakalım. C Z geçen boğanın yıldızıydı. Niye bu sefer üç katı yapar arkadaşım? Niye yapmasın? sekiz milyar aderi var. Bu fiyatlar eder mi? Eder yani. Eder o. Ya borsa listemiz zaten güzel. Neyse. C Z haftalıktan mı açalım? Günlüğü, günlüğü bir değerlendirelim ondan sonra haftalıktan açalım. Bir tablo var mı? Ya bir trend varmış gibi geldi şuradan gelen bak. Evet, trendi hiç kaybetmemiş. Tepki yemiş. Ee, dön, dönüş sinyalleri on üç bandı olur. on üç bandı üzerinde bir kapanış yapar. Ee, aslında şurada bir çanak çanak yapısı varmış yani. Yani fake mi atmış? Acaba buradan mı yapacak? on yedi bandından, on sekiz bandından herhalde büyük bir olasılıkla çanak yapacak. Bunun dışında bir şey diyemiyorum. Evet, bir formasyon var mı? Yok. Şurada bir M hareketi varmış. Bu M hareketi nokta atışı hedefine gelmiş. Bak, M burada. Nokta atışı aşağı yukarı hedefine gelmiş. Hatta şuralarda biraz erken döndürmüş. Neyse, dönüş sinyalleri on üç bandı üzeri. Bir de üzerimizde ne range'imiz var? Burası var. on altı bandı. Haftalıktan bir bakalım. Yani bu coin üç katı yapar mı? Evet, tepe neresi? Tepe yani. Tepe burası ya. Yani üç katı yapmasını da niye yap yapar ya? Yapar. Bu fantomların sağ solu belli olmuyor. Bir yükseldi mi sert yükseliyor. Evet. O gün bugün mü? Burada en dipten alanlara üç katı vermiş. Bir daha buradan bir üç katı daha verebilir mi? Verebilir. B B B, B B B'ye bir bakalım. Hadi B B ile de videoyu bitirelim.
Yeni bir coin. B B dedik çıkma. Ha, D'yi fazla yazdık. Şu bizim klavyeyi değiştirme zamanı geldi. Bir türlü üşeniyoruz. Evet. Ya yeni bir coin. Evet. Yukarı atmış. <coughs> Şimdi ne yapıyor? on beş dakikalıkta inceleyeceğiz artık. Şurayı vermiş kötü. Bak burayı vermiş. kırk bandı üzerine kapanış yaparsa tekrardan pozitife döner. on beş dakikalıkta dip var da. Yalnız bu baktığımız on beş dakikalık bunlar e, yani güçlü range'leri göstermez. Daha yeni bir proje yani bir şey diyemem ya. Bir şey diyemem. Hiçbir şey diyemem. Nerede dip yapar, nerede tepe yapar ee, bilemem. Şöyle bir adedine de bir bakalım. Ee, iki milyar adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Aşağı yukarı eder. Borsa listelemesi niye çıkmadı ya? Hakkında. Evet. <coughs> Neyse. Hakkında'ya tıklıyoruz. Yani aşağı yukarı bir bakalım ya. iki milyar dört yüz dokuz milyon adedi var. dört yüz dokuz, dört yüz dokuz söyleyemiyorum yoldaş hoca. Bu fiyatlar eder mi? Eder. Yani biraz daha aşağılara gelse şuralardan güzel bir maliyetlenilebilir. Yani bu ada bir doları görürüm dersiniz. Görebilir. Niye görmesin? Satış baskısı olmadığı sürece görür diye düşünüyorum. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.